Aferin sana Anjali. Harika bir iş çıkardın. Tek seferde hem Virendra'yı hem de satın alınmış gelini tam 12'den vurdun. Virendra güzel bir azar yedi. Ayrıca şu uğursuz satılık gelinden sonsuza kadar kurtulmuş oldun. Bir de annem sende hiç akıl yok der. Ama şimdi Anjali'nin ondan çok daha zeki ve tehlikeli biri olduğunu öğrenecek. Şimdi gidip bu mutlu haberi hemen onunla paylaşayım.
Sen ne diyorsun Anjali?
Evet.
O satılık gelin yarın bu evden gidiyor mu gerçekten?
Evet.
O bu evden gittiği gün hayatımız çok daha güzel olacak. Bana harika bir haber verdin Anjali, çok güzel bir haber.
Anne, sadece sabaha bekleyeceğiz. Ondan sonra göreceksin. O uğursuz gelin gittikten sonra çok mutlu olacağız. Her şey yoluna girecek anne.
Ne biliyor musun? Sabah güneşinin doğmasını hiç bu kadar hevesle beklememiştim. Şimdi bir an önce sabah olsun istiyorum. O satılık gelin bu evden sonsuza kadar gidecek. Ve sonunda hayatım huzurla dolacak.
Fil, şimdi bizi sonsuza kadar bırakıp gidecek misin?
Evet Fil, lütfen bizi bırakıp gitme. Biz sensiz yapamayız. Lütfen bizi bırakma Fil. Lütfen Fil.
Gergedanım ve sevgili tavşanım. Ben yanınıza anneniz yokken geldim. Ama artık geri döndüğüne göre benim de gitmem gerek. Artık burada kalamam. Ayrıca Sakshi anneniz aramızdaki sırrı öğrendi. Ve benim de onun gibi sizin anneniz olduğumu öğrendi. Bir evde iki anne birden yaşayamaz. O yüzden benim artık gitmem gerek. Hem anneniz ve babanız size çok iyi bakacaktır. Benden bile daha iyi.
O zaman babaannemin yerine neden annemle ikiniz bize bakmıyorsunuz?
Evet Fil, ikiniz neden bu evde beraber kalamıyorsunuz? İkiniz de annemiz olamıyorsunuz. Lütfen Fil, annemiz olun. Annem ev ödevlerimize yardım eder, sen de gece bize masal okursun.
Evet Fil, ayrıca sen okula hazırlanmamıza yardım edersin ve annem de beslenme çantamızı hazırlar.
Bence çok eğlenceli olur Fil. Bizi seven iki tane annemiz olmuş olur. <laughs> Hadi Fil, ağlamayı bırak ve çantanı bize ver lütfen. Biz çantanı boşaltırız.
Hiçbir yere gitmene izin vermeyeceğiz.
Lütfen gitme Fil.
Gergedan tavşan, siz ormanın kuralını unuttunuz. Aslanın sadece bir tane karısı var. Ve o da dişi aslan. Fil aslanın karısı olamaz. O yüzden lütfen bırakın gideyim. Çünkü annenizin size çok iyi bakacağını biliyorum. Emin olun size benden bile daha iyi bakacaktır. Ama bana bir söz vermenizi istiyorum. Anne babanızı hiçbir zaman üzmeyeceksiniz. Küçük parmak sözü. Lütfen artık gitmeliyim.
Hayır. Filin hiçbir yere gitmesine izin vermeyeceğim.
Ağlama, tamam mı? Sen cesur bir çocuksun.
Gel Manas. Gidelim.
Cuhi, Manas.
Gel.
Neden aceleyle gittiler ki? Yoksa bilmediğim bir şey mi var?
Anne.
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 Ne oldu Manas? Ne oldu tatlım?
Anne lütfen file söyle gitmesin. Bizi sonsuza kadar terk edecek.
Evet anne. Onu ikna etmeye çalıştık ama ne yaptıysak olmadı. Bir evde iki anne birden yaşayamaz dedi. Lütfen anne, onunla konuşmalısın. Hem ikiniz birlikte bize bakamaz mısınız?
Eskiden öyleydi çünkü ben burada yoktum. Purvi de siz ikinize bakmak için buraya geldi. Ama artık geri döndüm ve ben sizin annenizim. O yüzden bundan sonra size ben bakacağım. Bütün ihtiyaçlarınızla ben ilgileneceğim. Hem ayrıca size yeni kıyafetler alacağım, oyuncaklar alacağım ve çikolata alacağım.
Hayır, biz hiçbir şey istemiyoruz.
Biz sadece filimizi geri istiyoruz.
Evet.
Çocuklar, bu kadar inatçı olmayın. O artık burada kalamaz. Evine geri dönmesi gerek. Hani ben bir süre burada değildim ya. O da bir süreliğine buraya geldi. Evimize misafir geldiğinde birkaç gün bizde kaldıktan sonra evlerine geri gidiyorlar. Aynı şekilde Purvi de misafirimizdi. Ve artık eve dönme zamanı geldi.
Hayır, yalan söylüyorsun.
Fil misafir değil, o bizim annemiz.
Sen kötü bir annesin. Fil bize hiçbir zaman hayır demez.
Fil bizim bütün isteklerimizi yerine getirir. Artık seninle konuşmak istemiyoruz anne.
Seninle konuşmayacağız.
Gidelim Manas.
Şimdi Manas ve Chui'yi nasıl ikna edeceğim?
Virendra, Virendra. Neden odanda değil de burada uyuyorsun ha? Her şey yolunda mı? Ne oldu? Ha?
Anne, ben biliyorum. Virendra abim bütün gece burada uyudu. Ben de görünce çok üzüldüm ama onu uyandırmaya cesaret edemedim.
Her şey yolunda mı?
Purvi, bavulunu almış nereye gidiyorsun? Ha?
Purvi, sen eşyalarını toplamış nereye gidiyorsun?
Sorularımıza cevap versene. Toplanmış nereye gidiyorsun? Bu bavul da ne böyle?
Söylesene, nereye gidiyorsun?
Cuhi, uyan kızım. Sabah oldu. Hadi uyan. Bugün dışarı çıkacağız. Ha? Günaydın. Manas. Manas. Uyan oğlum. Manas. Manas'ın ateşi var. Hemen ilaç getireceğim.
Anne, filin gitmesine izin verme.
Ben artık bu evi terk ediyorum.
Ne? Sen ne saçmalıyorsun? Ben gitmene izin vermiyorum.
Virendra, Virendra. Anne, Sakshi artık geri döndü. Yani sen karına kavuştun. Ve çocuklar da annelerine. Tabii bu ailede gelinlerine. O yüzden burada kalmama gerek yok. Benim gitmem gerek.
Purvi.
Anne, ben gidiyorum.
Purvi.
Sen ne diyorsun Purvi? Neler oluyor? Diğerleri umurumda değil. Benim sana ihtiyacım var.
Dur. Böyle çekip gidemezsin. Çünkü hesabın hala görülmedi.
Sen ne hesabından bahsediyorsun? Eğer bir hesabın varsa benden sor. Seni ben üzdüm, o değil.
Ben seninle konuşmuyorum. Lütfen ikimizin arasına girme.
Sen ne yapıyorsun? Beni dinle.
Anne, Sakshi satılık gelini nereye götürüyor?
Nereye götürecek? Onu herkesin önünde rezil etmeye götürüyor. O satılık gelini herkesin önünde rezil edecek. Sonra onu kolundan tutup bu evden atacak. Çünkü başka türlü içi rahat etmeyecek.
Hadi gidip satılık gelinin rezil oluşunu izleyelim. Ne duruyoruz?
Tiyatroyu izlemek mi istiyorsun? Hadi gidelim.
Ne yapıyorsun Sakshi? Onu nereye götürüyorsun? Dur artık. Bu kadar yeter.
Bu kadar yetmez. Bu daha başlangıç. Onun yaptıkları yüzünden çocuklarımı ve ailemi cezalandıramam. Bana yaptığı her şey için onu cezalandıracağım.
Onun bir suçu yok Sakshi. İstersen beni cezalandır.
Hepsi onun suçu. Ve yaptıklarının cezasına katlanacak. Ona en uygun ceza bundan sonra burada yaşaması. Bu evde.
Sakshi ben...
Benim yokluğumda yaptığın bütün iyiliklerinin karşılığını sana vermeden bu evden gitmene izin veremem. Purvi, eğer sen burada olmasaydın çocuklarım böyle akıllı ve terbiyeli olamayacaklardı. Eğer burada olmasaydın Virendra mutlu olmayacaktı. Eğer sen burada olmasaydın ailem paramparça olacaktı. Yokluğumda sadece çocuklarıma değil, aileme de çok iyi baktın. Onlarla en iyi şekilde ilgilendin. Bizim için yaptığın bütün iyiliklerin karşılığını vereceğim. O yüzden lütfen gitme. Çocuklarım, ailem ve benim hatırıma burada kalmaya devam eder misin? Purvi, bütün bu olanlarda senin hiçbir suçun olmadığını biliyorum. Ve hiçbir suçu olmayan bir insanı cezalandırarak günaha giremem. Kaderin bize oynadığı bu oyun yüzünden seni cezalandırırsam haksızlık yapmış olurum, değil mi? Hiçbir suçun olmamasına rağmen sana çok kötü davrandım. Bir köleymişsin gibi davrandım. Lütfen beni affet.
Senden ve Virendra'dan bütün gerçekleri öğrendiğim gün aslında senin ne kadar haklı olduğunu iyi anladım. Ve bütün bunlar herkes benim artık bu dünyada olmadığımı sandığı için yaşandı. Benim durumumda yanlış anlaşılma oldu. Ama sen herkes tarafından korkunç bir şekilde kandırıldın. Bu aileye gelin olarak satıldığını bilmiyordun. Hem de hala ilk karısını sevmeye devam eden bir adamla zorla evlendirildin. Bunda senin hiçbir suçun yok. Sen masumsun. Ve ben masum bir insana haksızlık yapamam Purvi. O yüzden bugünden itibaren sadece burada yaşayacaksın. Bizimle birlikte. Bu evde ve eskiden kaldığımız bu odada kalacaksın. Ve Virendra'nın satılık karısı olarak bütün ayrıcalıklara sahip olacaksın. Sen Virendra'nın satılık karısıydın. Gelecekte de öyle olacaksın. Bu dünyada hiç kimse haklarını ve onurunu senin elinden alamaz. Sana söz veriyorum Purvi.
Teşekkür ederim Sakshi. Sen benim bu evde kalmama izin vererek bana büyük bir iyilik yaptın. Bana yaptığın bu iyiliği hiçbir zaman unutmayacağım. Teşekkür ederim. Senin kocaman bir kalbin var.
Senin de çok iyi bir kalbin var Purvi. Ayrıca bu evde kalmana izin vererek iyilik yapmıyorum. Ben sadece görevimi yapıyorum. Şimdiye kadar Virendra'nın ve çocuklarımın sorumluluğunu sen üstlendin. Bundan sonra benim sorumluluğumdasın. Burada mutlu olman için elimden geleni yapacağıma emin olabilirsin. O yüzden bundan böyle burada bu evde kal.
Vay canına anne. Gerçekten de fil bizimle birlikte mi yaşayacak?
Evet kızım. Sen de bunu istiyordun değil mi? Filin yanınızda kalmasını istiyordun.
Evet, çok teşekkür ederim anne. Çok iyisin. Yaşasın. Fil bundan sonra bizimle birlikte yaşayacak. Hemen gidip bunu Manas'a söyleyeceğim. Gel Fil, hadi gidip Manas'a söyleyelim. Yaşasın.
Sakshi, sen gerçekten hiç değişmemişsin. Bugün bile kimseye haksızlık yapıldığını görmeye katlanamıyorsun.
Buna nasıl katlanabilirim ki? Ben adil olmayı senden öğrendim Virendra. Karın olduğum için duygularıma yenik düştüm. Ama Virendra'nın karısı olarak görevlerimi unutmamalıyım.
Sakshi, bugün yaptığın şey için sana çok ama çok teşekkür ederim.
Anne, hani derler ya, kötü insanların başına kötü şeyler gelir. İşte bugün bu sözün anlamını çok iyi anladım. Biz her şeyi yaptık. Sakshi'nin onu bu evden göndermesi için yapmadığımız şey kalmadı. Ama sonunda ne oldu? İkimiz de şu satılık gelin için kazdığımız kuyunun içine kendimiz düştük değil mi?
Sen ne saçmalıyorsun ha? Yok kötüymüşüz de, kazdığımız çukura düşmüşüz de. Şimdi sana daha güzel bir lafım var. İki karpuz bir koltuğa sığmaz. Yani bir köyde iki tane muhtar karısı olmaz. Eğer aklın bu basit gerçeği anlamakta zorlanıyorsa o zaman çıkacak olayları izlemeye hazır ol. Eğer o da olmazsa o zaman bekle. Ve ben ikisini birbirine nasıl düşürüyorum izle ve keyfini çıkar.
Baksana Purvi. Purvi, beni dinle. Bu aptal kız beni görünce neden kaçtı? Onu çağırmama rağmen beni dinlemedi bile. Neden kaçtı? Sorun ne? Bana kızgın mı yoksa? Beni görmezden mi geliyor? Ama ben ona ne yaptım ki? Aklından neler geçtiğini öğrenmek zorundayım.
Al bakalım, çarpım tablosunda 17'leri çalış. Hadi hadi hadi. Bakayım. Vay canına gergedan. Ateşin tamamen düşmüş. Ateş bile senden korkuyor. Hadi bakalım. Ödevini yaparken bir yandan da sandviçini ye.
Fil, çarpım tablosunda 17'leri ezberlememe yardım eder misin?
Evet söyle.
Benim ödevime de yardım et.
Tamam ederim. Tamam, ikinizinkine de bakacağım.
Aferin size. Derslerinize çalışıyorsunuz. Manas, ödevini yapmana yardım edeyim. Göster.
Matematik ödevimi yapmam gerekiyor ve gerçekten çok zor. Sen bana yardım edemezsin.
Anne, Manas aslında demek istiyor ki çarpım tablosunda 17'leri kadar öğrenmemiz gerekiyor ve Fil 12. sınıfa kadar okudu. Aynı zamanda üniversiteye gidiyor. O yüzden her şeyi biliyor. Derslerimize o yardımcı olabilir.
Üniversiteye mi gidiyorsun?
Evet Sakshi, köyümüzde sadece 12. sınıfa kadar okul vardı ve ben de okumaya çok meraklıyım. O yüzden eğitimime devam etmek istediğim için Virendra'dan beni üniversiteye yazdırmasını istedim. O da beni Revari'de bir üniversiteye yazdırdı.
Ne de olsa Virendra her zaman ileri görüşlü biri olmuştur ve kadınların eğitimine ve itibarına çok önem verir. O yüzden eğitimli olmana çok sevindim. Çocukları sen çalıştır.
Ben senden bir şey isteyeceğim. Diyecektim ki yani tabii müsaitsen şu kıyafetimin düğmesi kopmuş. Acaba benim için onu dikebilir misin?
Virendra aslında evdeki herkese çay yapıyorum. Düğmeni Sakshi'ye diktirebilir misin lütfen? Zaten Sakshi bundan sonra eskiden senin için yaptığı şeyleri yapmaya devam edebilir. Çay içmek ister miydin?
Sana birden ne oldu böyle aptal kız? Neden ben yokmuşum gibi davranmaya başladın? Daha demin sana seslendim ama beni duymadın bile. Beni neden görmezden geliyorsun?
Virendra konuşmaya devam edersek çaylar soğuyacak.
Ama
Ben gidip herkese çayını vereyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.